Gaziantep'li. Asıl o itmeyi verdi mi?
Bak yani bak görmüyor bile.
Oraya çağır yani.
Topu da görmüyorlar. En sonunda çarpışmayalım diyorlar. Birbirleriyle futbolcular kafa kafaya gelmeyelim diyorlar. Yani ikisi de çıkıyor Allah muhafaza.
Evet.
Burada kafa kafaya gelseler duman olurlar.
Evet, gelebilirler.
Koruyorlar, birbirlerini koruyorlar aslında yani. Burada abi Fenerli futbolcu yere yatıyor. Şimdi ben şunu söylüyorum. Bunu Fenerbahçe aleyhine verse ne olur abi? Ortalık ne olur?
Yangın yeri olur hocam. Yani.
Ya maç 1-0 falan olsa yangın olur.
Biraz karşı tarafın yerine koymak lazım kendini.
E günah o zaman abi. Şimdi hocam hakemlerimiz tamam genç çocuklar falan hakikaten geliyorlardı aşağıdan gelsinler bu da dahil. Fakat abi her şeylerini kabul etmek mecburiyette değilsin. Mesela bir tanesi çok doğru çağırdı. Kimdi o şeye? Yeni çıkan çocuk.
Bodrum Beşiktaş. Beşiktaş Bodrum maçını mı diyorsun?
Hangisiydi? Çağırdı.
Mehmet Türkmen gitti vermedi.
Evet, vermedi. Sen git buna bak. Şeyini kullan. Mesela oradaki penaltıydı bence. Ama bu değil. Kullanın ya. Tamam o da kullandı ama çok barizlere de öyle hayır diyemeyin.
Tabii.
Ama burada bak görmüyor zaten adamın suratını filan da görmüyor rakibinin hocam.
Şov da yapmamak lazım ama.
Yani kendisini koruyorlar birbirlerinden. Fenerli de kendini koruyor, Antepli de kendini koruyor. Bak böyle. Gaziantep diyelim. Antepliler kızıyorlar Antep.
Evet, Gaziantep.
Antepliler bir de neye kızar biliyor musun? Ben bazen kızdırıyorum onları.
Ne yok?
Gidiyorum yemek yiyorum. En son diyorum ki bana baklava getirin ama cevizli olsun diyorum. Ayda.
<laughs> Doğru.
O kavgada söylenmez hocam. Çok sinirleniyor ya hoca yapma diyorlar ya.
Doğru.
Ben de kasıtlı damarlarına basıyorum. Evet. Ben cevizli baklava yerim diyor, millet oluyor. Tamam mı? Çıkıyorlar, değiyor. Böyle penaltı olmaz abi.
Evet. O zaman gittin izledin vermedi.
Öteki penaltı ver. Çok yani hiçbir şey olmaz ama bu penaltı değil. Yani VAR'ın orada girmesi lazım, burada girmemesi lazım.
Evet. Yani her gittiğim VAR'da da kabul edip dönme kararı.
Gör. Mesela burada hakem gidip bakıp görse hayır penaltı değil dese helal olsun derim.
Değil mi?
Helal olsun derim.
O zaman helal olsun denirdi.
Tabii. Ya bunları yapın artık abi. Teslim olmayın. Teslim olmayın ama yapın. Şimdi bir de şu var. Mesela kendini attı diye bir futbolcuya sarı kart gösterdi Gaziantep'li.
İlk yarıda evet.
Hatırla ilk yarıda.
Hı hı.
Ki futbolcu kendini atıyor gibi oldu ama ondan sonra da kart mart istemedi. Düşüyor gibi oldu, kalktı.
Penaltı istemedi orada.
Penaltı istemedi. Verme orada.
Devam et.
Verme orada, devam ettir. Ama net penaltı istiyorsa onu yapıp yere düşüp o zaman ver. O zaman ver. Aynı kartı Fenerbahçeli futbolcuya gösterebilecek misin?
Ya onların hesabını yapın hakemle. Aynı o pozisyondaki bir kartı, ah görüntüler olsa, ah görüntüler olsa öyle güzel anlatacağız ki yani başka pozisyon getireceğim, o pozisyondan ekranı ikiye böleceğim.
Evet. Keşke. Değil mi? Bugün mesela aslında bir sarı kartlık pozisyon vardı ikinci yarı kendini yere atan bir Gaziantep'li oyuncu. Hani asıl o sarı kart ilk yarıdaki değildi ama tam tersini verdi.
Evet. Evet.
Kim konuşacakmış Tolga? Fenerbahçe yönetimi açıklama yapacakmış. Burak Kızılhan olabilir. Kim varsa orada. Evet, Fenerbahçe yönetimi açıklama yapacakmış. Hadi o zaman biraz hızlanalım. Açıklamayı kaçırmayalım. Bir tartışma oldu. Ndiaye ile İrfan Can arasında son düdüğün ardından bir çarpışma.
Kaleci.
Kaleci İrfan Can Eğribayat. İki tane İrfan Can karışmasın. Gitti hakeme dedi ki bak gördün dedi, bana çarptı. Görüyorsun dedi. Evet, bu arada İrfan Can Eğribayat da sarı kart cezası sınırında. Burada bu hakeme böyle böyle yapmak sarı kart olmalı mı?
Ya gereksiz abi ya. Sen Fenerbahçe'nin kalecisisin ya. Sen büyüklük yap ya. Ne yaptı? Hakeme de ki git ya bu benden oynuyor da ya bu. Ne ya sen? Filan de ya. Bunu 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 yapma. Sarı kart yesen ne olur?
Cezalı duruma düşer haftaya.
Tabii ya. Bunu yapmak.
Beşiktaş derbisi var haftaya.
Ben illet olurum. Şunu yapan topçu bana illet olur be. İçimden gelir ki böyle al parmağı kır bakayım. Bu ne lan bu?
Kırmana gerek yok, sarıyı ver. İndirim zaten.
Müdür müsün lan talebeyi?
Yani.
Müdür bile talebeleri yapamıyor artık. Eskiden de o. Bizim zamanımızda bizim kulakları falan çek.
Tabii şimdi hemen veliyi çağırıyorlar okula.
Şimdi nerede veli bilen?
O yangın yeri.
Veliler okulu basıyorlar.
<laughs> Aynen.
Oğluma niye parmak kaldırdın filan diye.
Tabii. Ah, ah. Peki. Bence eski disiplin daha güzeldi hocam. Neyse.
Evet.
Badou Ndiaye dirsek atıyor. Beşiktaş maçımız var. Cevap veremiyorum. İlk önce adam olsun. Amacı ne biliyorum. Kimin oyuncusu onu da biliyorum. Adam olsun ilk önce. Yani diyor ki açıkçası bunun Türkçesi altyazısını yazayım. Galatasaray yaptırdı diyor hocam açık açık. Yani ben kart göstereyim göreyim diyor. Orada oynadı daha önce falan diyor. Bunun Türkçesi bu.
Ya tamam da sen o tuzağa düşme. Oralardan uzak durun arkadaşım ya. Yapmayın ya. Ndiaye geliyor mu? Kenardan git hakeme göster. Bak bu geliyor da peşimden de. Bak bu peşimden geliyor de. Onu hakeme öyle göster. Böyle böyle yapma. Göster onu. Kendin yürü git abi. Maçı da almışsın. Orada bir sarı kart alsan ne olacak? Gitti.
Evet.
Yani yapmayın abi. Sakin olun. Yani enginarı çalıştırın biraz. Enginarı, enginarı.
<laughs>
Tam da enginar mevsimi ya.
Değil mi?
Enginarı çalıştırın biraz.
Hocam şimdi Antep devam edeyim. Yine konuşalım bu konuyu. Antep'e biz depremde çok yardımcı olmaya çalıştık. Ailem de Adana'da yakalandı.
Isınmada su istediler. Su verdim. Sadece attığımız gole sevindiğim için bütün stadyum direkt ana ve kız kardeşime küfür ettiler. Dönüp bir kere tepki vermedim. Küfür edilene kadar tabii ki zamanı oynayacağım. Takımım 3-1 önde. Biraz küfürden yakınmış. Hafta içi Konya'da Abdülkerim de küfürden yakınmıştı.
Haklı.
Yani evet, bu küfür artık bizim bir topluluk bir araya geldiği zaman gerçeğimiz.
Ya tabii o kadar çok küfür yedim ki futbolcuyken, işte hakemken şimdi de yiyoruz ya. Fakat şimdi babalar yazıyorlar. <coughs> Bunu açıyorlar, yazıyorlar. Abi sonra araya kimler giriyor?
Evet.
Araya kimler giriyor? Yani yapma.
Evet. Yazarken bir cesaret geliyor sosyal medyada insan.
Yapma. Onu cesaretin varsa yapma. Hiç ondan sonra git öde cezan varsa filan.
Tabii.
Yapma. Ondan sonra araya onu sok, bunu sok. Af. Yapmayın abi.
Evet.
Böyle böyle erkeklik olmaz küfür müfür.
Tabii canım. Peki.
Ama şu da var. Mesela adam bana dümdüz küfür ediyor. Bir bakıyorsun ki ceza yok.
Neden?
Vermiyorlar. Şaşırıyorsun. Ya bu küfür size edilse ne olur diyorum.
Hı hı.
Yine tabii cevap edemezsin tabii. Yani her şeyi şöyle düşüneceksin. Bana olsa ne yapardım?
Evet. Empati çok önemli hayat.
Bana olsa ne yapardım?
Bizim toplumda biraz az. Dzeko demiş ki offside çizgisi o pozisyonda garip çizildi. Garip bir çizgiydi. Diğer pozisyonda topu kontrol ettiğimde ittirildim. Orada kırmızı kart ve penaltı. İlk yarıdaki de net penaltıydı. Garip kararlardı. Bunlara rağmen kazandık. Kalan tüm maçları kazanmak istiyoruz. Elimizden geleni yapacağız ve sonrasında olanları göreceğiz.
Bir tanesine uyuyorum, diğer ikisine uymuyorum. Görüş. İtme pozisyonu tamam çifterle.
Net penaltı diyorsun.
Offside pozisyonunda zaten gözüküyor. Yani çizgi çizilmeden gözüküyor. Bir. Ötekinde de yoruma açık ama ben vermem. Sen de verirsen ver.
İlk yarıdaki basmayı vermem diyorsun. Evet.
Ama ötekini veririm çifterle.
Peki. Mourinho konuşmuş. Rakibin attığı gol bizim hatamızdan sonra iyi bir şutla geldi. Bunun dışında oynamaya çalışan ve maçı domine eden bizdik. 3-1'den sonra tamamen takıma denge getirmek için değişiklik yaptık ve her şey bizim için iyi gitti. Herhalde bununla sınırlı değildir. Hakem kararlarından korkmak için çok fazla nedenimiz var. Bugün yine canımızın yandığını hissettik. O yüzden İsmail'i çıkardım. İrfan Can çok mücadele etti ama onun yerine taze bir oyuncu sokmak istedim. Onları oyundan çıkartma nedenim bunlardı. Evet, diyor ki bugün hakem canımızı yaktı.
Şeyde çok doğru. İsmail'de çok doğru. Haftayında biz konuştuk. Hatta daha İsmail Sarı'yı gördü ilk yarı. Ne dedik? Bu İsmail'in gidişatı tehlikeli.
Nitekim hafta da aldı. Doğru yaptı. %100 doğru yaptı İsmail. Çünkü İsmail çok dengesiz giriyor.
İkinciyi her an görebilirdi.
Her an görebilir.
İrfan Can Kahveci'nin de ceza sınırında olduğunu söyleyelim. O da kart görse haftaya Beşiktaş maçında yoktu. İsmail'i de önlem amaçlı aldım diyor.
Bir kadrosu geniş. Bu tip yerlerde oyuncu değişikliği yaparsa kimse Mourinho'ya bir şey demez ki. Ama Mourinho dama taşı gibi hepsinde oynuyor abi.
Evet, çok fazla kadro.
Bazen oyuncu değiştiriyor. Üç kişinin yeri değişiyor. O daha da kötü. Bir teknik adam için o çok kötüdür abi. Birini değiştirsin, birini alırsın, birini. Çok nadir olarak, çok özeldir o maç. Eksilirsin, bir şey olur da iki oyuncunun yerini değiştirirsin filan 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 sahanın içinde. Onun haricinde bir teknik adam takımıyla sahanın içinde yer değişikliği oynarsa bil ki sakat iş yapıyor demektir hocam.
Evet. İstikrar işte önemli. Bu arada süremiz de azalıyor. Açıklamayı bekliyoruz. Hocam bugün Fenerbahçe'de çok önemli açıklamalar vardı divan kurulunda. Önce bir Ali Koç'un açıklamalarını getirelim ekrana. Erman Toroğlu'nun fikrini merak ediyorum. Divanda hem yönetim olarak devam edecekler mi? Mourinho ile devam edecekler mi? Tüm Türkiye'nin beklediği açıklamayı yaptı, gelsin.
Biz yönetim kurulu olarak görevimizin başındayız ve mücadelemize devam edeceğiz. Fenerbahçe'miz her olumsuz gelişmeden sonra, her krizde kongreye, tartışmalarına sürüklenecek, sosyal medyada yaratılacak algılarla başkan değiştirecek, tribünden yapılan tezahüratlarla yönetimini değiştirecek bir kurum değildir ve hiçbir zamanda olmamalıdır. Eğer biz bu kapıyı açarsak, başka kulüplerde gördüğünüz, Allah'a çok şükür bizde böyle şeyler yaşanmıyor dediğiniz şeyler bizim kulübümüze de yaşanmaya başlayacaktır. Bizim içimiz acımıyor mu? Bu kadar mücadele, bu kadar uğraş, yeri geldi mi savaş, kendi camiamızın belli yerleri tarafından olmayan şeyler üzerinden iftiralar, hakaretler, haklı eleştirilerin dozunu arttırıp bambaşka yerlere taşınıp en kolay şey yeter artık deyip gitmek. Ama biz ve bizden sonra Aziz Başkan da çok sağlam durdu. Ama biz bu kapıyı açarsak inanın Kudretli Fenerbahçe Spor Kulübü yönetimini artık unutun derim size. Samandıra'ya gittim, hocaya da konuştum, futbolcularla da konuştum. Biz yönetim olarak yapacağımız tek şey takımın başını dik tutmak, destek vermek, moral vermek, motivasyon. Kadroyu biz yapmıyoruz. Tabii ki biz yapmayacağız. Yapmadık. Hiçbir zaman da o yatağa girmeyiz. Ama biz futbolcularımıza inanıyoruz, destekliyoruz. Hoca konusunda herkesin diyeceği bir şey olabilir. Burada da istikrardan yanayız. Artık her sene baştan başla, her sene baştan başlayı İstemiyoruz. 2 sene onun için kontrat yaptık. Böyle bir yükümlülüğe girdik. Bunu da burada ifade etmek istiyorum.
Evet, yönetim olarak devam ediyoruz. Mourinho ile de devam ediyoruz önümüzdeki sezon diyor.
Hocam aynı hataları yaparlarsa devam etmesinler.